Merhabalar arkadaşlar. Bugün de sizlere patatesli tepsi böreği tarifi paylaşmak istiyorum. Bu tarifi yaklaşık 5-10 sene önce televizyonda bir programda görmüştüm. O zamandan beri yaparım, çok da nefis olur. Sizlerin de denemesini öneriyorum. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olup beğenilerinizi de eksik etmezseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Birazdan tarifime geçeceğim. Gerçekten çok nefis bir tarif oluyor. İçini nasıl göründüğünü de sizlere şöyle göstereyim. Bu nefis keki yapmaya başlayabiliriz. Malzemelerimiz şöyle göründüğü gibi 5 tane patatesimiz var. Daha sonra bu listeyi aşağı tarafa da yazacağım. Patatesleri 1 santim kalınlığında küp küp doğrayalım. Çiğ patates arkadaşlar. Fırında pişiyor, merak etmeyin, çiğ kalmıyor. Bir kaba alalım. Bir kabın içerisine 3 tane yumurta, 1 su bardağı yoğurt, yarım su bardağı sıvıyağ katalım ve biraz karıştıralım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı un ekliyoruz. İçerisine baharatlarımızı da ilave edelim. Unu eklediğimiz zaman içerisine bir paket kabartma tozu da eklememiz lazımdı. Ben unutmuşum, onu biraz sonra ekleyeceğim. Unla beraber eklerseniz daha da güzel olur. Halbuki kenarda duruyordu ama son anda fark ettim. Kabartma tozunu da ilave edip güzelce karıştıralım. Biraz böyle karıştıralım. Daha sonra patatesleri ilave edeceğiz. Bu kıvamda olması gerekiyor. Yani kek kıvamından birazcık daha sulu olabilir. Çünkü içine patates ilave edeceğimiz için ondan biraz daha cıvık olabilir. Güzelce karıştıralım ki patates her yerine aynı eşit oranda dağılsın. Ve kağıt serilmiş tepsiye dökelim.
Arkadaşlar biraz da sanki kabın içinde kalmış gibi görünüyor fakat öyle değil. O anda kamerayı kapatıyorum. Güzelce içini sıyırıyorum. Tekrar açıyorum. Yani içinde hiçbir şey kalmıyor. Hepsini güzelce tepsiye boşaltıp düzeltiyorum. Üzerine isterseniz çörek otu, isterseniz susam serpebilirsiniz ama ben buna çörek otunu çok yakıştırıyorum. Güzelce serpelim ve önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında pişirelim. Bu da fırından çıkmış hali. Siz fırın derecenizi kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Patateslerin pişmesine dikkat ediniz. Benim fırınımda genelde çok güzel pişiyor. Şu ana kadar hiç içinin çiğ kaldığını rastlamadım. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Bu kek fazla bir kalın kek olmuyor. Patatesli olduğu için bu civarda ancak kabarıyor. 1,5 santim civarında. Ama nefis bir kek oluyor. Tavsiye ederim. Çaylarınızın, kahvelerinizin yanına, hatta kahvaltıya harika oluyor. Deneyince siz de hak vereceksiniz. Yumuşacık, taze, nefis bir kek. İsterseniz peynir de katabilirsiniz ama ben peyniri bu kekte kullanmıyorum. Şimdi tepsiden güzelce servis kabına da dizelim. Bu keki küçük oğlum çok sever. Onu evdeyken çok yapardım. Şimdi evlendi. Pek artık arada sırada yapıyorum. O evdeyken daha çok yapıyordum. En sevdiği keklerden birisiydi patatesli. Harika bir kek oluyor. En sonda çiçeklerle çektiğim bir görüntü olsun. Deneyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.